İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar bugün 3 Haziran 2025. Bakın dün ne demiştik? ENİŞTEMİZ bizi niye öptü? Evet arkadaşlar, eniştenin niye öptüğü belli oldu. Borsamız bugün %3'e yakın bir artış gerçekleştirdi. Şimdi baktığımız zaman artışı gerçekleştiren en önemli faktör kim? Bank of America arkadaşlar. Şimdi para giren böyle hisselere baktığımız zaman en çok para girişi Garanti Bankası'nda 384 milyon, Akbank'ta 351 milyon, Türk Hava Yolları'nda 247, Yapı Kredi'de 218, İşçi YTL'de 202, Koç Holding 169, Turkcell'de 113 ve Sahol'da 112 arkadaşlar. Bakın 2, 4, 6, 8 tane ilk 8 hisse, yani 100 milyon üzerine para girişi olan ilk 8 hissenin arkadaşlar 6 tanesinde Bank of America. Demek ki bizim borsamız Bank of America olmayınca oluyor arkadaşlar. Anlaşılan bu şekilde. Peki en çok para çıkışı olan hisse hangisi? Aselsan olarak karşımızda, arkasından Migros 100 milyon liranın üzerine arkadaşlar çıkışta karşımızda gözüküyor ki para çıkışının en fazla olduğu arkadaşlar Aselsan 282 milyon ve Bank of America yine ilk sırada, satışta ilk sırada karşımızda. Arkasından Migros arkadaşlar 148 milyon, bu da yatırım finans satmış gözüküyor. Genel olarak arkadaşlar durum şöyle aşağı doğru çekeyim hisselerde şöyle bakarsanız hangi hisselerde para girişi var, hangi hisselerde para çıkışı var, bunu da kendinize görebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.